Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki öğretmen atamasındaki tercih yerleri belli oldu ve doğudan batıya muhteşem gibi yerler de var. Aslında bakıldığı zaman şartlar olarak çok zor olan okullar da var. Tabii ki bu dönemde her branşın iyi ve kötü olan yerleri tabii ki de oluyordur değerli arkadaşlar. Ama benim bu tercihlerde, bu tercih döneminde genel bir branş değerlendirmesi yaparsam eğer batıya özellikle biraz daha fazla kontenjan ayrılmış. İstanbul'a bir tık demeyeyim yani bayağı bir düşürülmüş daha önceki atamalara göre. Ve doğu olsun batı olsun bayağı bir yoğun şekilde atamalar yönlendirilmiş değerli arkadaşlar. Tabii ki tercih döneminde önemli olan nedir? Nasıl bir tercih yapmalıyız? Tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Yani benim puanım şu kadar ya da ben sıralamanın şu kadarındayım falan derken aslında nasıl daha iyi bir tercih yapabiliriz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, şu an Kars'ın Sarıkamış ilçesinde yaşayan biri olarak bazı zor şartları da görmüş biri olarak, ayrıyetten batıda da çalışmış biri olarak bu ikisinin arasındaki farkı gayet net anlayabiliyorum. O yüzden öncelikli olarak sizin yapmanız gereken şey, memleketinizin yakınında mı olmak istiyorsunuz? Yaşamak istediğiniz yer nasıl bir yer olmalı? Biraz bunu özen göstermeniz gerekiyor. Ve ayrıyetten de önemli olan okul değerli arkadaşlar. Mesela sınıf ve okul öncesi öğretmenlerimizin özellikle köylere gittiğini varsayarsak ve burada da köydeki okul şartlarının biraz iyi olduğu gibi kötü olan okullar da var. Yani bu kötü derken sobalı okullardan bahsediyorum ya da uzak köy okullarında lojmanda kalma ya da servis ücretinin fazlalığı gibi durumlar öne çıkabiliyor. Bundan dolayı da tercih özelliklerine baktığımız zaman, biz okullara baktığımız zaman özellikle arayıp ya okuldaki öğretmenleri ya da idareciyi arayıp doğru bilgiyi edinmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. Çünkü bakıyorsunuz ki okul merkeze çok yakın ama tek öğretmen ve servis yok o okula. Aksi durumda Doğu Anadolu için ve Güneydoğu Anadolu için söylüyorum bu durumları. Ve siz tek başınıza 15 kilometre, 10 kilometrelik yolu taksiyle tek başınıza gittiğinizde bu aylık olarak çok büyük bir külfet sağlıyor size. Ondan dolayı da böyle maddi durumlarda zarara düşmemek için sonuç olarak biz ne diye düşünüyoruz? İstanbul'da kaldığımızda kiramız şu kadar ama doğuda da değerli arkadaşlar ulaşım problemi var. Yani bu tabii ki her yerde değil ama ulaşım problemi yaşayan veya ulaşıma çok fazla para harcayan öğretmenlerimiz var. Benim ailem de <laughs> bunlardan birisi değerli arkadaşlar. Şimdi tabii ki Bunu dediğim gibi okuldaki idareye veya okuldaki öğretmenlerden bir şekilde ulaşıp bu konu hakkında bilgi edinebilirsiniz. Benim öncelikli olarak branş, sınıf, okul öncesi falan hiç fark etmez. Sizin önemli olacağınız şey, ya ben fazla puan alıp köyde lojmanda mı kalayım, yoksa ya ben bir köy okulunda olayım. Hem merkezde dururum, hem git gel yaparım, hem kafamı toparlamış olurum, hem de daha bir tık puanımı fazla alırım. Buna mı şey yapıyorsunuz? Bunu öncelikle karar vermeniz gerekiyor. Ama ben dediğim gibi öncelikli olarak servis olayını çok önem gösterin değerli, değerli arkadaşlar. Çünkü eğer servis olayı, biliyorsunuz ki benzin, mazot fiyatları geçtiğimiz yıldan beri yoğun oranda arttı. Ve bundan dolayı da ulaşım masrafları çok fazlasıyla artmış durumda. Yani 200-300 liralara gidilen yollar artık 2000 liralara, 3000 liralara gidiliyor. Böyle bir durumlar var. Ondan dolayı da siz aslında ya ben İstanbul'a gitmedim, kiramı da ucuz veriyorum aslında ben bu X ilinde. Ama okula bir giderseniz bir bakarsınız ki servis yok, ulaşım yok. Taksiye kalırsınız ve takside de belirli bir yoğun oranda bir para akışı olursa bu sefer çarpılmışa dönüşürsünüz değerli arkadaşlar. Çünkü çok zor. Yani paranızı böyle boşuna akıtmak gerçekten çok zor. Bunu yaşayan biri olarak bunu söyleyebilirim. Şimdi tabii ki tercihlerde önemli olan okulun şartları, tabii gitmeden önceki bizim mesela biz gelmeden önce düşünüyorduk. Gittiğimiz yerde bir A101 şok olsun bizim için yeterli. Yani bu da reklam olarak demiyorum ama ya böyle zincir marketler olsun bizim için yeterliydi. Yani biz bu mantıkla geldik eşimle birlikte. Ama geldikten sonra insan biraz da sosyal aktivite de istiyor. Mesela nasıl diyeyim? Hafta sonu kös kös evde oturup da vakit geçmiyor. Bazı sanatsal, kültürel bir şeyler de yapmak istiyor insanın canı. Çünkü bir hafta evde oturuyorsun, iki hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta der ki artık patlıyorsun, bunalıyorsun ve ya tamam belki paran cebinde kalıyor, gezmiyorsun. Ama bu sefer de yani kendini deşarj edemiyorsun. Hafta sonu oluyor, hafta sonu bomboş geçiyor. Pazartesi okula gidiyorsun, mutsuzsun yani. Böyle bir durum da var. Ondan dolayı ben tercih yapacak arkadaşlara yani sosyal kültürel faaliyetler, işte ulaşım problemleri, bunlara özellikle odaklanmasını istiyorum. Çünkü şu an atananlar sözleşmeli olarak atanacak ve büyük ihtimalle ya da evlenip 3 sene sonra gittiniz diyelim. Evlenmeyenler, eş durumu yapmayanlar için de 4 yıl boyunca kalma durumunuz var. Yani şu an atanacak öğretmenler çakılı olarak kalacak durduğu yerde. Tabii torpiliniz vardır, görevlendirilirsiniz başka bir okula, daha iyi durumlar olursunuz. Ona karışmam, o ayrı bir durum. Ama eğer gittiğiniz okulda ve gittiğiniz yerde de mutlu değilseniz, bazı Maddi külfetleriniz varsa ulaşım gibi ve gittiğiniz okulda tek öğretmenseniz, müdür yetkili öğretmenseniz muazzam bir iş yükü sizin sırtınıza biniyor ve gerçekten kafanızı kaldıracak bir iş yükü bulamıyorsunuz. Hem iş yoğunluğu hem maddi olarak yorgunluk insanı gerçekten yıpratıyor. Yani tam derler ya doğu görevini yaşayalım. Böyle durumlar olabiliyor değerli arkadaşlar. Ondan dolayı da tercihlerinizi bu yönde yapmanızı ben öneriyorum ki bu 4 yıl boyunca mutlu olun, huzurlu olun. Huzurlu olun ki iyi eğitim sağlayabilin. Bu çok önemli öğrenciler için de, öğretmen için de. Ayrıyetten de tabii ki şu an Kars'ın Sarıkamış ilçesindeyiz. Tabii Kars'ın diğer ilçeleriyle alakalı bir bilgim yok. Ama Sarıkamış ilçesiyle alakalı bize yorum yapacak, bilgi alacak varsa bu videonun altına yorum yazabilir. Instagram adresim Onurcan Bilgiç diye aratırsanız fotoğraftan zaten çıkartabilirsiniz. Buradan da yazanlar olursa ulaşabilir. Çünkü Sarıkamış'a da çok muazzam oranda bir öğretmen ataması gerçekleşti. Yani sınıf öğretmenliği, okul öncesi gibi branşlara baktım. Bayağı bir öğretmenler gelecek. Onlarla da istişare yaparız. Yani yardımcı olmak istiyorlar, yardımcım olmamı istiyorlarsa eğer yardımcı olurum. Hiç sıkıntı yok. Birçok kişiye kalacak yer ayarladık. Bir şekilde yardımcı olduk değerli arkadaşlar. Kimisine kötü olduk, kimisine iyi olduk ama dediğim gibi biz yardımcı olmak isteriz değerli arkadaşlar. Diyerekten videomu sonlandırıyorum. Herkes için de hayırlısı neyse olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Şimdiden atanan öğretmenlere de başarılar ve hayırlı olsun diyerekten videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.